Arkadaşlar yeni videodan herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Kiwi'nin buhar makinesini tanıtacağız. Umarım beğenirsiniz, güzel bir video olur diyorum. Bunu internet platformlarında her yerde bulabilirsiniz. Fiyat aralığı 900 ile 1200 arası. Gayet fiyatı makul bence. Umarım fiyatı kadar da kendisi de güzeldir. Gerçekten çok yüksek paralara gidip de buhar makineleri almaya gerek var mı sorusuna cevabım bence gerek yok diye düşünüyorum. Hep beraber bunu deneyeceğiz. İlk önce bir kutu açılımına geçeceğiz. İlk önce öncelik olarak size 6 parçadan oluşuyor. Bu 3 barlı arkadaşlar. Saniyede 28 gram buhar veriyor arkadaşlar. Aynı zamanda 350 milimlik arkadaşlar bu. Gayet ufak, kullanışı basit. Şimdi de kutu açılımına göstereyim size. İçindeki çıkan malzemelere bakalım. Ben de daha yeni açacağım bunu. Önce açmadım. Hemen kutuyu açtığımızda şöyle bir kullanım kılavuzumuz çıkıyor içinden arkadaşlar. Her üründe çıktığı gibi. Onun haricinde şöyle bir hortum çıkıyor içinden arkadaşlar. Ana malzememiz bu. Yani ağırlığına geldiğinde 1 kilo 1,5 kilo civarında diye düşünüyorum ağırlığı. Çok bir ağırlığı yok. Daha alttan çıkan malzemeleri var. Şöyle su doldurmanız için 150 milimlik şöyle kap göndermişler. İçindeki malzemeleri, parçaları hepsi var. Bu da temizleyeceğiniz zaman aparatınıza takacağınız şöyle bez gibi bir şey arkadaşlar. Şunu da göndermişler. Başka bakalım neler varmış. Birkaç tane daha malzeme var. Bunlar da aynı şekilde takılıyor bunun ucuna. Ve şöyle bir malzeme çıktı içinden arkadaşlar. Şimdi parça bakımından gerçekten aksesuar olarak bayağı aksesuarı var. 6 tane aksesuarı var. Gerçekten kullanışlı gibi görünüyor. Şu malzemelerini size hemen göstereyim. Ürünümüzü açalım. Ürünümüz bu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gayet pratik. Kablosu da çıktı içinden. Bunları içine geri atalım. Şimdi bu ürünü dolduracağınız zaman şu üst tarafta kapağı görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu döndürüyorsunuz. Bu kapağı açıyorsunuz. Buraya gönderdikleri kaptan su dolduracağız. Burada hunimiz var. Hunimizi buraya koyuyoruz. Hemen suyu doldurup geliyorum.
3, 2.
Hemen doldurduğumuz suyu arkadaşlar huni yardımıyla buraya boşaltıyorum. Normalde ürün kapasitesi 175 yazmışlar ama 150'nin üzerine çıkmamanızı öneriyorum. Cihaza bir zarar gelmesin. O da önemli çünkü. Şimdi ben ilk olarak size göstereceğim fırından göstereceğim. Fırından başlayacağım. Aparatları mevcut şimdi. Aparatlarını da size göstereceğim. Hangi aparat nereye yarıyor onu da öğrenmiş olun. Bunlar bu arada içinden geliyor. Bilginiz olsun. Tekrardan üzerini kapattım.
Şimdi bunu, şu ürünü şunun ucuna takacağız. Şu şekilde. Bunu da buraya takacağız. Bunu kullanırken ocakta kullanacağız arkadaşlar. Koltuk vesaire de bunu kullanıyoruz. Bunu kullanıyorsunuz. Bunu da bunun ucuna takıyorsunuz. Koltuğunuzu da buharlı bir şekilde temizliyorsunuz. Şimdi buharlı makinede en önemli bence özellik ve sağlık olarak açıdan baktığımızda doğal su. Doğal suyla yağları arındırıyorsunuz. Gerçekten büyük bir özellik bu. Arkadaşlar şimdi ben fişini taktım. Bir 4 dakika kadar bir süre bekliyorsunuz. Kesinlikle bu süreyi bekleyin. Ondan önce basmayın. Tehlikesi illaki vardır. Şimdi fırını temizleyeceğiz önce bir. Fırında nasıl bir performans gösterecek açıkçası merak ediyorum. Fırını ben önce silmiştim. Şöyle demirlerini alalım, koyalım kenaraya. Yakından göstereyim. Şöyle köşeleri arkadaşlar, özellikle köşeleri merak ediyordum. Şu kısımları bakalım söylendiği kadar var mı? Ocağın kapaklarını arkadaşlar çıkardım. Şimdi devam edeceğim işleme tekrardan. Evet. Özellikle şu içinden çıkan kiri görüyor musunuz? Bunların hepsi yağ. Yani yıllardır sizin o kimyasal maddelerle çıkaramadığınız işlemi bu ürün sayesinde çıkartıyorsunuz. Bakın. Bakın görüyor musunuz izleri? Buraya bakalım. Bakın arkadaşlar. Küçük gözenekli yerden ne kadar kir çıktığına bir bakın. Yani ne kadar işe yaradığına bir bakın.
Buradan da aynı şekilde çıktı, görüyorsunuz. Yani siz kimyasal maddelere o kadar çok para veriyorsunuz. Ama bunun kadar sonuç alamıyorsunuz. Bunun kadar derin temizleyemiyorsunuz. Bu arada bu ocaklarınız eğer kısık ateşte yanıyorsa, yani bunun sebebi gözeneğinin dolu olması olabilir yağdan, kirden dolayı. Yani bu buhar makinesi aslında buna bir çözüm bence. Arkadaşlar yani 150 milimlik suyla 4 gözü temizleyebildik. Yani çok çabuk bitiyor suyu ama bu işleminizi görebiliyor. Kısa ve pratik, yani bu elinizin altınızda her zaman olsun. En ufak şeyde özellikle bu fayanslardaki sarılıkları da alıyormuş. Yani şu anda benim bir sarılığım, onu gösteremeyeceğim ama bir de camda deneme yapacağım ben bunu diğer aparatıyla. Onu da göstereceğim size. Yani şu kadarcık kiri görebiliyor musunuz? Yani gerçekten fiyat performans ürünü diyebilirim. Yani 1000 TL bir civarındaki bir cihaza göre çok çok daha iyi. Püskürtmesi çok iyi. Yani leke çıkartma özelliği, özellikle o yağlarını görüyor musunuz? Burası bembeyazdı. Şu anda sapsarı oldu. Bu gözenekteki yağları biz hiçbir şekilde çıkartamıyorduk kimyasal maddeyle. Ama bu saf su sayesinde, yani bu cihaz sayesinde bu gözenekleri temizlemiş olduk. Şimdi bunları sileceğim. Bunun üzerine biraz su ekleyeceğim ve cam temizliğine geçeceğiz arkadaşlar. Hemen şunları şöyle peçete yardımıyla şöyle yüzeysel bir alacağım arkadaşlar. Sonrasında daha detaylı temizlerim. Yani ben bu kadar beklemiyordum bu ürünün bu kadar performans vereceğini açıkçası. Ama beni çok şaşırttı. Bence sizin de kesinlikle evinizde olması gereken bir ürün diye düşünüyorum. Hemen şu tarafları da alayım. Arkadaşlar şimdi ben gözenekleri temizledim. İçindeki su bitti ya. Suyu tekrar dolduracağınız zaman işleminiz hala devam edecek. Kesinlikle fiş çıkartıyorsunuz. Kullanma kılavuzunda da bu yazıyor. Bir 5 dakika bekleyin. Su, içindeki su soğusun, dibindeki kalan su. Ki yukarıya buhar yapmasın. O da tehlikeli. Buradan patlama riski oluşur. Sonrasında kapağı açıyorsunuz. Hemen tekrardan huniyi buraya koyuyoruz. Tekrardan suyu dolduruyoruz.
Bu arada içinde su kalırsa eğer, ki bende az bir şey varmış, ben hemen cihazı ters çevirdim, döktüm. Siz de aynı işlemi yapabilirsiniz. Tekrardan şu an suyu dolduruyorum. Evet, suyumuz doldu. Tekrardan bunu kapatıyoruz. Bunu biraz bastırmanız gerekiyor bu arada. Evet, takıldı şu anda. Tekrardan fişe takıyorum bunu arkadaşlar. Bir 4 dakika daha bekleyecek. Sonrasında cam temizliğine geçeceğiz. 4 dakika sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar cam aparatını taktım gördüğünüz gibi ucuna, uç kısmına. Şimdi bir de bunu deneyeceğiz. Bakalım nasıl performans alacağız. Hemen kullanımı basit. Şu yukarıdan başlıyorum. Şu şekilde makineyi açtım. Aşağı doğru iniyorum. Hemen yan tarafından devam ediyorum. Hemen onun yanından devam ediyorum. Hemen yan tarafından devam ediyorum. Gördüğünüz gibi temizlendi. Dış tarafta biraz daha lekeler var. Şu an iç taraftaki lekeler gitti de dış tarafta şu lekeleri görüyorsunuz ya, bunlar dışarıda. İçeriği güzel aldı. Şu kalan lekeleri de bir bez yardımıyla silin arkadaşlar. Yani o lekeleri bırakıyor. Ona yapacak bir şey yok. Ya da bunun ucuna şöyle bez gibi bir şey geçirebilirseniz daha sağlıklı olur. Daha iyi olur. Bunun aparatını göndermemişler ucuna da. Evet arkadaşlar, Kiwi makinesinin kullanımını gördünüz. Yani her yerde gösteremedim ama fırında ve camda gördünüz nasıl performans gösterdiğini. Gerçekten performans bakımından tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim. Daha ben hani bir fayansa geçmedim ya da bir koltuğu temizlemedim. Onlarda da çok büyük sonuçlar alanlar var makine için. Küçük ürün, su haznesi küçük. Eksi avantajları olarak onu söyleyebilirim. Onun haricinde aparat sayısı çok fazla. Çok fazla beklemiyorsunuz. Bir 4 dakika bekliyorsunuz. Suyu doldururken işte kaynatıyor bir 4 dakikada. İşte soğurken bir işiniz bittiğinizde bir 4 dakika bekliyorsunuz. Kalan suyu boşaltmak için. Genellikle işiniz bittiğiniz zaman içinde su bırakmayın, size tavsiyem. Suyu boşaltın ki makinenin içi kokmasın. Yani bu da bence olması gereken bir şey. Yani su içinde bırakmayın arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar da umarım bu videoyu beğenirsiniz. Hemen sağ taraftan bir önceki çekmiş olduğum videoya da ulaşabilirsiniz. Bulaşık makinesinin püf noktalarını anlattım size öneri açısından. Ona da o videoda oradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.